Enstitümüz dünyaya global bir bakış atan bir yer, öyle söyleyelim enstitünün tanımı, genel tanımı. Şöyle, bizde öğretim üyelerimizin çoğunluğu atmosfer bilimleri yani ve deniz bilimleri, bu işin atmosfer ve su kısmı, bir de karasal yani jeoloji, coğrafya, fiziki coğrafya, bunları çalışan ekiplerimiz var. Bir de evrim ekoloji anabilim dalında da canlılarla, insan da buna dahil çalışan, yani tüm dünyaya geniş bir perspektiften bakabilen ve çeşitli orijinden insanların bulunduğu bir enstitü. Toplam 27 öğretim üyemiz var. Genelde doktora ve yüksek lisans ağırlıklı öğrencilerimiz var. Dünya çapında gerçekten insanların olduğu bir enstitü. Alanında Türkiye'nin en önde gidenlerinden birisi. Dünyada da saygınlığı olan bir yer. Yabancı öğretim üyelerimiz var. Gerçekten Danimarkalı, işte Alman, devamlı bizde kalan. Bu kişilerle birlikte herkes kendi konusunda en ileri düzeyde araştırma yapmaya çalışıyor. Bu konuda gerçekten istedikleri konuyu seçmekte tamamen serbestler, bağımsızlar. Amaç burada tabii üretimde bulunmak, yani bilimsel üretim. O da makale bazından geçiyor veya işte yayın, kitap. Bunları da İTÜ ortalamasının üstünde, hatta Türkiye'nin de ciddi üstünde yapabilen bir yer burası.
Şimdi İTÜ'de genel jeolojinin başarısının en büyük nedeni iyi elemanlar alması. Çünkü üniversite, akademi dünyada en önemli nokta iyi araştırıcının bulunması. Yani binalar, mesela bu güzel bina, para, her zaman bulunabilir bir şekilde. Ama iyi eleman bulmak, iyi eleman derken yani araştırıcı, orijinal düşüncelere sahip, yani üst düzeyde araştırma yapan, öğrenci yetiştiren kişi bulmak zor. Yani genel jeolojinin önemli bir geleneği çevredeki en iyi kişileri toplamak. Avrasya'nın kadrosuna bakarsak genelde eleman alırken birinci öncelik her zaman iyi bir araştırıcı olsun, iyi öğrenci yetiştirsin ve bir devamlılığı olsundu. Yani bu bence Avrasya'nın başarısının en büyük nedeni bu oldu. Yani burada çalışan kişilerin orijinal, iyi araştırma yapan kişiler olması.
Enstitü kurulduktan sonra Şu düşünüldü. Biz bir jeoloji enstitüsü mü olacağız? Yoksa yer bilimlerinin tamamını mı kucaklayacağız? Şimdi daha jeoloji, genel jeoloji de yavaş yavaş sırf jeoloji değil, jeolojinin dışına da taşarak atmosfer bilimleri, okyanus bilimleri, yaşam bilimleri, bunları içine alacak bir kadro geliştirilmeye başlamıştı. Dünyayı bir bütün olarak ele alalım. Yani biz efendim jeoloji yaparız, bilmem ne yaparız. Hayır. Sorunlar nedir? Bugünkü dünyamızda en kritik bilimsel sorunlar ne? Neyi anlamaya çalışıyoruz? Katı arzın kendine has sorunları var. Atmosferin kendine has sorunları var. Okyanusların kendine has sorunları var falan. Tabii bunlar arasına kaçınılmaz olarak deprem de girdi. Marmara depremi de girdi. Marmara depremi girince deniz araştırmalarının yelpazesi epey açıldı. Mesela gaz çıkışlarının incelenmesi falan gibi, değil mi? Sinan Özeren gibi arkadaşların enstitüye gelmesi. Dolayısıyla bilimde acil cevap bekleyen konulara odaklanmaya başladı enstitü. Efendime söyleyeyim, depremde hem fayın haritalanması hem bu fayın davranışını ortaya çıkartacak gaz çıkışları gibi yan olaylar diyeyim, bunların incelenmesi veya su altı heyelanlarının incelenmesi.
Tabii ki çok memnun olduk, onur duyduk böyle bir şeyden, böyle bir enstitüye bu ödülün verilmesinden. Bu enstitüyü kuran hocalarımız 20 sene geçti, 25. seneye yaklaşıyor neredeyse. Eminim bugünleri görseler, bir kısmı gördü de zaten, büyük onur duyarlardı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu bilime verdikleri önemi takdir ediyoruz.
Yani çok gurur verici bir şey. Bu bizi hepimizi sevindirdi böyle bir ödüle almış olmak. Ve enstitü iyi çalışan bir enstitü. İnşallah ileride benzer ödülleri de alır.
Son derece mutlu olduğumuzu söylemem lazım. Hiç beklenmeyen bir şeydi bu. Sebebini söyleyeyim. Türkiye'deki sivil ve devlet kuruluşları bu tip araştırma enstitülerinin pek farkında olmazlar. Dolayısıyla ben hayret ettim. Yani Aydın Doğan ödülünü veren kişileri tebrik etmek lazım. <laughs> Helal olsun yani. Bence çok iyi bir seçim yaptılar.
Ve örnek oldular Türkiye.
Aydın Doğan Ödülü 24 yıldır vakfımızın kurucusu ve onursal başkanı Aydın Doğan'ın adına verilmekte. Vakfımızın en büyük ve en önemli ödülü. Aydın Doğan Ödülü'nün amacı kültür, sanat, bilim alanında yapılan çalışmaları ödüllendirmek, bu alanda verilen uğraşı, kaliteyi, mükemmelliği, ulusal ve uluslararası arenada kazanan övgüleri ortaya çıkarmak ve örnek olmak. Bu kişi ve kurumlar her zaman toplumumuzun ileri gelen çok önemli, değerli insanları ve kurumları oluyor. Ve onların gençlerimize örnek olmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla da toplumumuzun gurur duyacağı bu insanlarını ve bu kurumlarını sizlere tanıtmak istiyoruz. Bu yılda ülkemizin deprem gerçeğini ve hala güncelliğini koruyan bu gerçeğini vurgulamak amacıyla deprem alanında çalışmalar yapan İstanbul Teknik Üniversitesi Avrasya Yer Bilimleri Enstitüsü'ne verdik. Gördüğünüz gibi Aydın Doğan Ödülü pek yakında enstitüye gidiyor.